Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Tevaffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Çok muhterem kardeşlerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bize vermiş olduğu binlerce, yüz binlerce, milyonlarca nimet yanında bir de Ramazan-ı Şerif nimetini vermiş. Biz kulları da gücü yettiğince ihya etmeye çalışmış. Namazıyla, hayrıyla, hasanatıyla, orucuyla, teravisiyle, Kur'an tilavetiyle dolu dolu bir günler geçirmişiz. Bunun bedelinde de, karşılığında da Rabbimiz bize Ramazan bayramını ikram etmiş. Hamdolsun, şükürler olsun, sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, canımız Ahmet. İki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, etbaına, cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün neşe, huzur ve kardeşliğin doruğa çıktığı Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Elhamdülillah. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ramazan'dan sonra bizleri bir bayram sabahına daha ulaştıran Rabbimize tekrar tekrar hamdü senalar olsun. Bizlere bu günlerin kıymetini öğreten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sizlerin de bayramı, cümle ehli imanın, ümmeti Muhammed'in bayramı mübarek olsun. Sevgili kardeşlerim, bayramlar sevgi ve saygının, ülfet ve muhabbetin, şefkat ve merhametin, vefa ve sadakatin zirve yaptığı günlerdir. Öyleyse bugün varlık sebebimiz anne babamızın ellerini hürmetle öpüp dualarını alma günüdür.
Evet, hayatta iseler annelerimiz, babalarımız kadru kıymetlerini bilip onları ilk önce ziyaret edeceğimiz kişiler onlardır. Onları ziyaret edip, ellerini öpüp hayır dualarını alalım. Yok şayet vefat ettilerse, imkanımız varsa kabirlerine gitmemiz gerekiyor. Yok imkanımız da yoksa, memleketteyse, özellikle siz gurbetçilerin en azından onların ruhlarına Fatihalar, İhlas-ı Şerifler, Yasin-i Şerifler hediye etmemiz en güzel bayramlaşmadır. Bugün yüzlerimizin mütebessim, yani güler yüzlü olması gerekiyor. Bu bir sadakadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten müminin özelliklerinden birini bahsederken et-tebessümü sadakatun buyuruyor. Tebessüm sadakadır. Güler yüzlü olmak, tatlı dilli olmak, insanlara hoşgörülü olmak bizim en baştaki görevlerimizden. Onlara, bütün yakınlarımıza, özellikle dostlarımıza, eşimize, çocuklarımıza bugün daha çok güler yüzlü, daha çok neşeli, daha çok tatlı dilli olmamız gerekiyor. Rabbimiz böyle olanlardan eylesin. Hele hele böyle bir günde, bayramda kendi hevamıza, nefsimize uyarak çoluğumuza, çocuğumuza veya arkadaşımıza veya çevremizdekilere kızarsak, yani Allah katında da hoş olmaz, kullar katında da yanında da hoş olmaz. Bayramın hakkını eda etmiş olmayız. Öyleyse bugün olumsuzluklar da olsa yutkunacağız ve kimseye bir şey söylemeyeceğiz değerli kardeşlerim. Tatlı sözlerimizle göz aydınlığı çocuklarımızı bayram sevincine ortak edeceğiz. Akraba ve komşularımızı ziyaret edip bayramın neşesini çoğaltacağız. Evet, bütün burada olan akrabalarımızı, komşularımızı ziyaret edeceğiz. Yani o bana gelmedi, ben ona niye gideyim ki demeyeceğiz. Gitmeyene gidilecek, gelmeyene gelinecek. Müslüman fedakar olacak. Allah rızası için bunu yapacak. Rabbimiz böyle fedakarlık yapanlardan eylesin inşallah.
Tabii yine gurbetçi olduğumuz için belki birçoğunuzun akrabaları, yakınları, dostları memlekette. Bugün, yarın, öbür gün en azından 3 gün bayramda onlara telefonla, mesajla vesaire bağlantı kurup görüşmek, bayramını tebrik etmek de aynı yüz yüze tebrik etmek gibidir. Bunları da yapalım. Elimize telefonumuzu alalım. Kim var, kim yok, hakkı hukuku geçen, dostluk yaptığımız, arkadaşlık yaptığımız herkese mesajlarımızı atalım. Yakınlarımıza daha çok mesaj da yetmez. Telefonlarla onlara gerekirse görüntülü olarak bayramlarını tebrik edelim değerli kardeşlerim. Evet, burada mezarları olan var mı bilmiyorum ama yani bazı duyuyorum, Müslüman mezarları var, yakınları mezarlığı, Türk Müslüman mezarlığı olanlar varmış. Onlar da yine aynı şekilde mezarları ziyaret etsinler. Kıymetli müminler, bayramlar paylaşma, yardımlaşma ve dayanışma günleridir. Öyleyse yetimlerin ve öksüzlerin ışıl ışıl gözlerine bayram sevinci taşıyalım. Muhtaca, mağdura, kimsesize el uzatıp onlara da bayramın huzurunu ve mutluluğunu tattıralım. Bayramın coşkusunu hanelerimizden başlayarak binalarımıza, mahallemize, şehirlerimize, ülkemize ve tüm dünyaya taşıyalım. Yeryüzündeki bütün mazlum ve mağdur kardeşlerimizin özgürce bayramı yapabilmeleri için dua edelim. Edelim ki bayramımız bayram olsun. Bir Müslüman dünyanın her tarafındaki Müslümanla kardeştir. Onların acısı da aynı bizim öz kardeşimizde nasıl üzülüyor isek o şekilde din kardeşimizin acısına da üzülmemiz lazım. Sevincine nasıl öz kardeşimize, kan kardeşimize beraber seviniyor isek, dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanların sevindiği bir güzelliğe biz de sevinmemiz gerekiyor.
Sevgili kardeşlerim, bayramlar birlik, beraberlik ve kardeşlik günleridir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de İnnemel müminûne ihvetun buyuruyor. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Bugün bizim en çok yapmamız gereken hususlardan bir tanesi, belki de en önemlisi diyebilirim. Her birinizin ya da kendinizin küs, dargın, işte böyle hoş olmayan bir akrabalık bağları sürdürenleriniz var. İşte mal davası, bilmem şu dava, bu dava, küsler var. Bayramda küslük olmaz. Siz öncelikle adım atan olun. Eğer siz küsseniz, siz barışın. Yok, yakınlarınızdan birileri birbirlerine dargın küsse, bugün aracı olma günüdür. Ve aracı olalım inşallah. Gerekirse aralarındaki muhabbeti sağlamak için yalan bile söyleyebilirsiniz. Mesela iki kardeş küs. Sen de biliyorsun, sen de üçüncü kardeşsin. Ya işte Ahmet, aslında Mehmet seni çok seviyor ama söyleyemiyor. Sana gelmek istiyor ama tedirgin oluyor. Acaba bir şey mi der? Gel sen ona hakkını helal et. Sen de onunla barış. Yine aynı sözü ötekisine de söyleyerek aslında birbirlerini bulsalar dövecekler, o şekilde kırgınlar. Öyle gönülleri yumuşatmak caizdir. Aracılık yapmak çok büyük bir sevaptır. Geliniz bugün bayramda böyle aklınıza koyun. Ya filanla filan küs, bunları bir barıştırayım. En büyük sevabı kazanırsınız. Rabbimiz aramızdaki bütün dargınlıkları, küslükleri gidersin değerli kardeşlerim. İnsanoğlu küs olursa, dargın olursa hem kendine zarar verir, hem başkasına zarar verir, hem de duası müstecap olmaz. Onun için şu mübarek günlerin hatırına birbirimizi affedelim. Biz fedakarlık eden olalım. Allah rızası için bunu yapalım. Sabredelim. Ayette öyle diyor. Veli Rabbike fasbir diyor.
Rabbin için sabret diyor. Ama o şöyleydi, ama bu böyleydi demek yerine Rabbin için yutkun. Allahu Teala sırf rızayı ilahi için nefsine ağır geldiği halde yutkunan kullarını seviyor. Ayetle sabit. Öyleyse biz sevgili kardeşlerim, Rabbimizin hatırı için bugün bütün Müslüman kardeşlerimizi affetmemiz gerekiyor. Eğer bizi kızdıranlar varsa onlar da bizi affedecek, karşılıklı müsafaha edeceğiz. Şimdi bayram namazından sonra burada bayramlaşma yapacağız. Eğer hala içinde birilerine kırgın olan, küs olan var da tam bayramlaşacağı zaman hemen sıvışıp gidiyorsa işte o kişi gerçekten bayram yapıyor demek değildir. Allah'ın rızasını gözeten olmuyor demektir. Bugün bayramlaşmak demek, barışmak demek, bugün Müslümanların en neşeli günü demektir değerli kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, bayramlar günahlardan arınma, tevbe ve istiğfar günleridir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kad eflaha men tezekkâ ve zekere esme rabbihi fesallâ. Sadakallahul azim. Nefsini arındıran, Rabbini zikredip namaz kılan kimse kurtuluşa ermiştir. Öyleyse biz bir ay boyunca nefsimizi arındırmaya, günahlardan temizlemeye çalıştık. Tövbeler ettik, niyazlarda bulunduk, dualar ettik, hayırlar, hasanatlar yaptık, oruçlar tuttuk, Kur'anlar okuduk, dinledik, zikrettik, teravihler kıldık, iftarlar yaptık, sahurlar yaptık, neler neler, ne kadar güzel faziletler yaptık. Bu bayram sabahından sonra da hep hocalarımız söyler de zaten, sanki adam cennetle müjdelenmiş de her şey bitmiş gibi bayram geldi, namaz bitti, bayram geldi, zikir bitti, bayram geldi, hayır hasenat bitti. Olmaz. Ben dün akşam da söyledim buradaki yatsı namazındaki cemaatimize. Değerli kardeşlerim, bayramdan sonra da 5 vakit namaz kılmak farz. Ramazan'da kıldım, tamam, elhamdülillah. Güzel bir alışkanlık yaptım ama bayramdan sonra da Tatili yok namazın. Ölünceye kadar. Estaizu billah. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn buyuruyor Rabbimiz. Bu ayeti ben çok okudum bu Ramazan boyunca. Hicr suresi 99. ayet. Tefsirine bakabilirsiniz. Hicr suresi 99. Estaizu billah. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn. Sadakallahu aleyhi. Rabbimiz buyuruyor ki ölüm gelinceye kadar Rabbinize kulluk edin. Kulluğun tatili yok. Ben tatile gittim, namaz yok, niyaz yok. Böyle bir şey yok. Namazda tatil olur mu ya? Namazda tatil yapanlara ben şunu soracağım. Tamam, tatil yapabilirsiniz. Ama Rabbinizin verdiği nimetleri yemeyin. İçmeyin. Bir gün durabilir misiniz? Olur mu hocam? Ha işte olmaz. Öyleyse namaz da aynı ruhun gıdasıdır. Sen namazı kılmadıkça bu ruhun acıkıyor, susasıyor, bas bas bağırıyor, benim gıdamı ver artık diyor, dayanamıyorum diyor. Nasıl ki yemek yemediğimiz zaman, su içmediğimiz zaman bedenimiz, midemiz zil çalıyor, feryat ediyorsa, ruhumuz da namazını kılmadığı zaman feryat ediyor. Hocam nasıl feryat ediyor? Ben anlamıyorum ki. Anla. Feryat etmesi demek içinde büyük bir sıkıntı başlıyor. Ruhun daralıyor. Mutlu olmaya çalışıyorsun, olmuyorsun. Mutluluğu dünyalık zevk-i sefalarda arıyorsun. Onda da bulamıyorsun. Ondan sonra da stresli, değişik bir tip oluyorsun. Doktora gidiyorsun, psikolojik haplar falan filan. Bir sürü veriyorlar işte. Yani psikolojik rahatsızlığı olan insanlar maalesef Müslümanlarda da olmaya başladı, çoğaldı. Niye? Namaz kılmıyor ki adam. Rahatlamaya çalışıyor, ilacından rahatlanır mı? Esas ilaç, esas şifa namaz. Onun için değerli kardeşlerim, zaten Allah'ın farzı 5 vakit namaz. Hem dünyamıza hem de ahiretimize şifa olan namazdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Es-salatu ibadet din diyor. Namaz dinin direğidir. Sevgili kardeşlerim, lütfen yani böyle kendinizi boşa atmayın.
Dininizin direğini yıkmayın. Ben şu camide kaç defa söyledim. Şu kubbe, şuradaki direkler olmasa, işte duvarda da var, burada da var. Bu kubbe ayakta durmaz, çöker. Biz de Müslümanız elhamdülillah. Kelime-i tevhid, kelime-i şehadet getiriyoruz. Buyurun beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir diyoruz. Bu işte La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir diyoruz. İşte bu kelime-i tevhid kubbedir. İman kubbesi. Bunun ayakta durması için, yıkılmaması için bu direklerin, hatılların çok sağlam olması lazım. Yani namazımızın sağlam olması lazım. Bakınız büyük bir afat yaşadık değil mi? Çok büyük bir asrın afatı deniyor işte. Deprem yaşadık. Gerçekten bu kolonları sağlam olan, hile yapmayan müteahhitler, sapasağlam yapan müteahhitlerin binaları olduğu gibi duruyor. Mesela o TOKİ evleri falan devlet yaptırmış, sapasağlam duruyor. Ama hile katan ya da işte çimentosundan, demirinden, şundan bundan hile katanlar ne yaptılar? Kaç kişinin bir binada, belki bazı binalarda 100 kişi öldü. 100 kişinin katili oldular. Adam dükkanı genişleteyim diye vicdansız adam dükkanı tutmuş. Ortada bir kolon var. Ya dükkanın şeyini bozuyor diyor. Kocaman tepede 7-8 katlı bina var ya. Hiç kimse sormadan, hiçbir şey baktırmadan, çektirmeden kolonu kesiyor. Ufak bir sarsıntıda hem kendi ölüyor hem de belki onlarca, yüzlerce insanın katili olmuş oluyor. Bunu niye söyledim hocam? Değerli kardeşlerim, biz ebedi varlığız. Ruhumuz ebedi kalacak. Allah inşallah Rabbim nasip eder de cennete gideriz. Bizim hedefimiz cennet. Dünyada bitmeyecek varlığımız. Şu sadece geçici olan şu bedenimiz, binit olan bu.
Ruhumuz ebedi. Ruhumuzun ya cennet olacak ya da cehennem olacak hayatı ebedi olarak. Eğer ruhumuzu ebedi cennete göndermek istiyorsak, tıpkı bu kolonlar gibi namazımız sapasağlam olacak. Namazda hiç fasıla vermeyeceğiz. Ben bizim gençlere, talebelere soruyorum, namaz kılıyor mu? Namaz kılanlar işte <coughs> bir iki tane. Yarısı işte aklıma düşerse şöyle böyle. Öyle olmaz. Onun için sevgili kardeşlerim, sizden ricam, Allah rızası için söylüyorum. Yani namazı hiçbir zaman bir Müslüman buluğ çağına erdikten sonra bırakamaz. Yani keyfine göre kılarım kılmam diye bir şey yok. Mecbur kılacaksın. Madem Allah'ın kulusun, Müslümansın, gavura namaz kılmak yok, oruç tutmak yok. İçtiği içer, zina eder, o hayvan gibi yaşar. Gavur, onların azabı şiddetli olacak. Ama biz Müslümanız, farkımız var. Hani anlatırlar. Ahmet'le şöyle diyelim, Hasan'la Hans meyhanede buluşmuşlar. İçkiyle içmişler. Hasan diyormuş ki Hans'a, ya gel sen de Müslüman ol demiş. Tamam da demiş, ya Hasan biz arkadaşız. İslamiyet'te namaz var. Ya ben de kılmıyorum, sen de kılma. İyi demiş. Ondan sonra oruç var. Ben de tutmuyorum, sen de tutma. Zekat var, hac var, işte aynısını demiş, ben de yapmıyorum, sen de yapma. Ondan sonra işte ben zina yaparım diyor. Hasan diyor ki ben de yaparım, sen de yaparsan yap. Söylüyorlar, söylüyorlar. En sonunda o gavur, oğlu gavur diyor ki Hans, ya Hasan seninle benim aramda hiç fark yok ki diyor. Yani bu duruma geldik değerli kardeşlerim. Bazı insanlar duyuyorum, her türlü gavurun yaptığı işi yapan ama adı Ahmet, adı Mehmet, Müslümanım diye ortada duruyor. Rabbim hidayet versin. Allah böyle bir kulluk istemiyor. Allah haramlardan şiddetle kaçan, emirleri en güzel şekilde yapan, tertemiz Müslüman istiyor.
Rabbül Alemin bizi bu Ramazan'da elde ettiğimiz o güzel namaz alışkanlığını bundan sonra da, bakınız bugün aynı zamanda iki tane bayram yaşıyoruz biliyorsunuz. Hem bugün bayram hem de Cuma bayramı. İki tane bayram.